Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videodayız. Bugün 700 abone özel kutu açılma videosu çekeceğim. Hemen hızlıca şöyle açılmamış karakterlerimizi göstereyim. Şöyle Shelly, Nita falan zaten olması gerekenler. Frank'imiz var bir tek destansı olarak. Arkadaşlar şöyle açılmamış karakterleri var. Yani Süper Enderler, Penny, Jackie falan bunlar yok. Şöyle efsaneviler falan hiç yok. Destanslardan bir tek Frank var. Gizemli yok. Arkadaşlar bir de klanıma katılabilirsiniz. Adı Daşa Spor. Şöyle kısaca göstereyim. Bu video 700 abone özel bir video. Ya beni 700 abone yaptığınız için teşekkür ederim. Bir de kanal ismini değiştireceğim. Adını Celil Bulut yapacağım. Benim ismim yani. Kızıl Dragon ismini ben önceden değiştirmek istiyordum zaten. Şöyle gösterelim. 2000 kupaya kadar açık. 2000 kupadan sonrası da var da onu da açmak istemiyorum. Yani 2000 kupaya kadar açmak istiyorum şöyle. Şöyle önceki sezonumuz var. Şimdiki sezon. Heh. Şimdiki sezonda işte 48'e 47'ye kadar açık. Saat gece 12. Ondan yani sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Çok da bağırmak istemiyorum. Hemen hızlıca geçelim sizlerin takdiriyle. Hemen. Hop maşallah. Brock'umuz geldi. Hayırlı uğurlu olsun. 50 altın. Eğer size böyle daha çok kutu açılımı videoları çekmemi istiyorsanız siz de kutularınızı biriktirirsiniz. Yani çok da zorlamak istemiyorum. Yani bana ulaşırsınız. Dersiniz ben kutu biriktirdim. Videoda açar mısın? Dersiniz açarım. Ben size oranımı göstermedim değil mi la? Şöyle oran lan bug'a girdi. Heh. Oran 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 1040 efsanevi savaşçı çıkma oranım 0.1047 arkadaşlar. Yani hemen devam edelim. 75'imizi kime verelim? Shelly'mize verelim. Shelly kraldır, candır. Bir kraliçe. Şimdi kime verek? Bunu da El Primo'ya verelim. Büyük kutu. Hadi büyük hissediyorum. Bir şey çıkmadı ama olsun. Hemen güzelce geçelim. Lan bug'a girdi. Ana. Şöyle 50 altınımızı da, ay 50 altın diyorum, güç puanını da kime verelim? Bunu da Colt'a mı verelim la? Brock'a verelim. Bunu almayacağım. Neden almadığımı boş verin. Şöyle 10 elmas. Büyük kutu geldi. <gasps> Bir şey çıkıyor. Mortis. O siktir.
Hiç beklemiyordum. Küfür için özür dilerim de. Hiç beklemiyordum. Lan benim hesabımda 4000 kupada çıkmıştı. Vay anayınki. Bu arada oran düştü mü? Hemen bakmam lazım. Lan Mortis çıktı. Arkadaşlar bu videoya 70 like bekliyorum lan. 70 like. Efsanevi çıkma oranı düştü ya. Püh. Amber istiyorum. Amber. Lan Mortis çıktı. Allah. Ben ananınki tıkladım. Püh, keşke tıklamasaydım. Ya öf, yanlışlıkla tıkladım ha. Her neyse. Ya 5 yazdı ya, Allah belanı. 200 altınımız. O Mortis çıktı. Mortis hayrına bir 70 like lütfen. Şöyle şimdiki sezona geçelim. Savaş kutusu, eğer bir şey çıkmazsa devamında şey açarım. O yukarıdaki su kupa şeyini. Oğlum çok iyi çıktı. Mortis çıktı. Kraldır ya, Mortis candır. Yemin ediyorum ha, nasıl çıktı hiç bilmiyorum. Şöyle büyük kutuları falan böyle yavaş açacağım. Şöyle hızlıca açıyorum. Ya insan isterdi Brawl Pass'ı da almak ama elmasımız yok. O yüzden 1000 abone yapın. <gasps> 6 yazdı. Sence ne çıkar? Aksesuar mı? Bence aksesuar. Dedim işte aksesuar. Allah belanı. 200 jeton. Şöyle hızlıca geçelim. Bu video çok uzun olmayacak ya. Tüh. Her neyse. Bir şey çıkmıyor hala. Arkadaşlar 700 aboneyiz ya. Bakın 700 aboneyiz. Ya bunu neden defalarca söylüyorum? Çünkü 700 aboneyiz. Anladınız mı? Kanal ismini değiştireyim mi arkadaşlar? Yani değiştireceğim büyük ihtimalle. Celil Bulut yapacağım. Eğer sevmezseniz tekrardan Kızıl Dragon yaparım. Yani bir şey çıkmadı ya. Yine ya niye çıkmıyor? Arkadaşlar 70 like istiyorum. Kime vereyim lan? Brock'a vermeyeceğim. Colt'a vereyim. Bir dahaki ananın ki keşke Mortis'e verseydim. Şimdi aklıma geldi. Keşke efsanevi çıkma oranına baksaydım, yine 6 yazdı. Aksesuar çıkmasın bari. Yorumlara yazın. Sizce aksesuar mı? Karakter mi? Ben karakter diyorum ve aksesuar çıktı, ne mutlu Türk'üm diyene.
<gasps> Max çıktı. Arkadaşlar Max'in hayrına 70 like atın. İkinci şokumu yaşadım lan. Ha, yine mi düştü oran? Allah belanı. Yine düştü oran, yine düştü. Oğlum. Ben Amber istiyorum. Siz ne diyorsunuz? Amber Reis, Amber Paşa. Amber Reis, Amber Paşa. Amber çok karakter diyorum. Çok güçlü bir karakter. Ama büyük kutudan 2 çıktı. Bu ne? Bizim başka aksesuarımız yok değil mi? Bir tane sanırsam sende vardır uşağım. Başka sende var mıdır? Ula vardır. Son bir tane kalmış. Ula bunda da son 9. Kaç yazdığını da görmedim ki. He. Muhtemelen ben videoyu kapatıp bir iki tane kutu kasarım. Ha, bunlar da olacak şeyler tabii ki de. Ne bileyim dedim ben herhalde daha fazla karakter çıkar sıfır hesap da. Hep gizemliler oynadı oğlum. He, bizim daha çıkmamış iki tane süper enderimiz var. Sen değişik misin ula? Siz bekleyin biraz. Selamlar. Ay selamlar diyorum da. Ya işte kastım yine. Birkaç maç attım işte. Oldum. Bir saattir falan bununla uğraşıyorum. Yaptım işte bir 6-7 görev. Azaldı buradaki görevlerim de işte. Hemen açalım. Yanlış yere geldim. Heh. Bir şey çıkmazsa var ya. Yanlış. Tüh. Nerede lan oran? Heh. Efsanevi savaşçı çıkma oranım 648. Şöyle büyük kutu. Bir şey çıkmayacak ama olsun. Kime verelim? Max mi acaba verelim ya? Bir şey olmaz, verelim işte. 6 yazdı. Aksesuar deme Allah aşkına ya. Of. Allah belanı versin aksesuar deme. Öf öf. Oğlum aksesuar niye ki? Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Olsun. Ne yapalım, kader. Çıkmadı bir şey arkadaşlar o kadar çok. Yani çıkartabildiğimiz karakterler Max, Mortis. Zaten Brock'u da kendimiz kupa yolundan aldık. Yani benim anlamadığım tek şey, yani nerede o benim süper enderler? Ya Jackie ile Penny neden çıkmadı? Bu iki gerizekalı çıktı. Yani diye düşünüyorum. Supercell, sana sesleniyorum. Adam akıllı karakter ver millete. Ha tamam, verdiği için teşekkür ediyoruz da yani. Daha farklı karakterler de verebilirdi. 700 abone yaptığınız için teşekkür ederim. Kanal ismini Celil Bulut yapacağım. Yani bu şimdi yapmasam evvelki zamanlarda. Görüşmek üzere. Bay bay.